Hoş geldin. Bugün önümüzde Doktor A. Medyalı'nın Antik Kürdistan'da Dinsel Yapılanma, Zerdüşt ve Öğretisi adlı kitabı duruyor.
Harika bir konu.
Evet, bu kitaba şöyle bir derinlemesine dalalım diyorum. Bakalım binlerce yıl öncesinden gelen, hani dünyanın ilk tek tanrılı dinlerinden biri sayılan Zerdüştlük nereden çıktı?
Tam olarak neyi anlatıyordu?
Ve Kürt tarihiyle, coğrafyasıyla bağı neydi? Yani bugün o topraklarda hala yaşayan izlerini arayacağız biraz.
Harika bir başlangıç noktası. Ama istersen önce bugünün fotoğrafını bir çekelim.
Olur.
Kaynağında en başta vurguladığı gibi, bugün Kürdistan olarak adlandırılan coğrafya bir inanç mozaiği gibi. Yani Şafii Sünniler çoğunlukta olsa da Şiiler, Alevi Kürtler yani Kızılbaşlar, Ehli Hak inananları, Yezidiler, Hristiyanlar, Yahudiler, inanılmaz bir çeşitlilik var gerçekten.
Kimler var başka? Yani biz daha antik zamanlara inmeden bile e, bölgenin ne kadar katmanlı bir dinsel kimliğe sahip olduğunu görüyoruz. Bu çeşitlilik İslam öncesi kökleri daha da merak edilir kılıyor sanırım.
Kesinlikle. Yazar hatta bir iddiada bulunuyor. Bu dinsel farklılıkların zaman zaman Kürtlerin ulusal kimliklerini korumalarında bir tür kalkan görevi gördüğünü söylüyor.
Bir direnç noktası gibi yani.
Ne? Aynen. Bu karmaşık yapı asimilasyona karşı bir direnç noktası olmuş olabilir.
Pekala, o zaman bu karmaşık mozaiğin en eski katmanlarından birine, Zerdüşt'e ve hatta e, ondan bile öncesine doğru bir yolculuğa çıkalım.
Evet, öncesi çok önemli.
Kitap bizi direkt Zerdüşt ile başlatmıyor, değil mi? Neden daha eskiye gidiyor? Zerdüşt'ü anlamak için öncesini bilmek neden bu kadar kritik?
Çok doğru bir soru. Çünkü hiçbir reformcu hani boşlukta ortaya çıkmaz. Zerdüşt mevcut bir inanç sistemini dönüştürdü. Kaynağımız da o sistemi anlatmak için bizi Yunan tarihçi Herodot'a götürüyor.
Ta Herodot'a kadar.
Evet, Herodot'un anlattığı ilkel Aryan dini bizim bildiğimiz tapınaklı heykelli dinlerden çok farklı. Tanrılara ibadet için dağların en yüksek zirvelerine çıkıyorlar ve orada gök tanrısı adına kurbanlar kesiyorlar.
Yani Tanrı'yı daha soyut, doğanın içinde bir güç olarak görüyorlar. Heykelle, binayla somutlaştırma ihtiyacı duymuyorlar.
Aynen öyle. Ve sadece gök tanrısı değil, güneş, ay, toprak, ateş, su ve rüzgar da kutsal. İşte Zerdüşt, milattan önce altı yüz altmış beş yüz seksen üç yılları arasında tam da bu, hani bu inanç ikliminin içine doğuyor.
Nerede tam olarak?
Med ülkesinin batısında, Urmiye Gölü yakınlarındaki Raghe şehrinde. Ve en kritik bilgi de bence burada geliyor.
Nedir o? Zerdüşt, Herodot'un özellikle bahsettiği bir Med aşiretinden geliyor, Majilerden. Vay canına, bir dakika. Yani Zerdüşt dediğimiz kişi doğrudan Kürtlerin atası kabul edilen Medlerin içinden. Hatta onların ruhban sınıfı, bilge insanları olarak bilinen Majilerden geliyor.
Evet, evet.
Bu bağlantı dinin coğrafi ve etnik kökenini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Tam olarak bu. Maji kelimesi zaten çift anlamlı. Hem doğaüstü güçlere sahip din adamları sınıfı demek, hem de spesifik bir Med aşiretinin adı. Hmm.
Hatta bugün Kürtçe'de ateşperestler için kullanılan Mecusi kelimesi Maji kabilesinden olan demek. Bu dil bilimsel bir kanıt gibi.
Peki isminin anlamı ne? Zerdüşt. Kulağa çok şiirsel geliyor.
Orijinali Avesta dilinde Zaratuştra. Kürtçe'de Zerdeşt, yazar Kürt şair Cigergili'nin çok güzel bir yorumuna yer veriyor.
Neymiş o yorum?
Kürtçe'de zar yani dil, lisan ve dest yani doğru kelimelerinin birleşimi olabileceğini söylüyor. Yani doğru söyleyen peygamber.
Harika bir anlam. Peki hayat hikayesi nasıl? Kitapta anlatılanlar onun nasıl bir karakter olduğunu gösteriyor mu?
Kesinlikle. Daha küçük yaştan itibaren dogmalara, yanlış geleneklere karşı çıkan sorgulayıcı bir çocuk olduğu anlatılıyor. Hatta evlenirken o dönemin geleneğine aykırı olarak eşinin yüzünü görmek istemesi gibi çok şey, insani detaylar var.
Anladım.
Ama asıl dönüşümü otuz yaşından sonra bir mağarada inzivaya çekilmesiyle başlıyor.
Ve hemen kabul görüyor mu peki?
Hiç de değil. İlk on yıl boyunca sadece tek bir kişiyi, kuzenini ikna edebiliyor. Düşünsene, on yıl.
İnanılmaz.
Neredeyse her peygamberin hikayesinde olan o yalnızlık ve anlaşılamama hissi burada da çok yoğun.
Bu inanılmaz bir sebat gerektirir. on yıl boyunca tek bir takipçinle yola devam etmek, kırılma noktası ne oluyor?
Asıl kırılma noktası siyasi bir gücü yani Belh kralı Vistaspa'yı kendi dinine kazanmasıyla yaşanıyor. Din ancak o zaman saray desteğiyle yayılmaya başlıyor.
Ama sonu pek de iyi bitmiyor sanırım.
Hayır, hikayesi trajik bitiyor. İnancını yaymak için verdiği mücadele sırasında yetmiş yedi yaşında bir tapınakta sunak başında öldürülüyor.
Peki bu uğurda canını verdiği öğreti neydi? Zerdüştlüğü diğer inançlardan ayıran temel felsefe nedir? Kaynak bunu nasıl özetliyor?
Öğretinin kalbinde e, radikal bir ayrım var, düalizm. Yani evren iki temel gücün savaş alanıdır. Bir yanda iyiliğin, bilgeliğin, ışığın ve yaşamın tanrısı Ahura Mazda var. Diğer yanda da kötülük.
Diğer yandaysa yalanın, karanlığın, yıkımın ve ölümün ruhu Angra Mainyu ya da daha bilinen adıyla Ehriman ki Tanrı'ya isyan eden melek figüründen tamamen farklı. Sanki evrenin iki C E O'su var gibi, biri iyilik departmanından, diğeri kötülük departmanından sorumlu ve sürekli bir rekabet halindeler. Doğru mu anlıyorum bu benzetmeyi?
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Aradaki en önemli fark şu, kötü ruh Angra Mainyu, Ahura Mazda'nın yarattığı ve sonradan isyan eden bir varlık değil.
Değil, ondan bağımsız yani.
Ondan tamamen bağımsız, kendi başına var olan ve kendisi de yaratıcı bir güç. Ahura Mazda hayatı, bereketi, suyu yaratırken, Angra Mainyu ölümü, kuraklığı, zehirli hayvanları yaratıyor.
Bu inanılmaz bir felsefi ayrım. Peki bu savaşın sonu belli mi yoksa sonsuz bir denge mi söz konusu?
Sonu belli. İşte bu da öğretinin umut dolu yanı. dokuz bin yıllık bir mücadelenin sonunda Ahura Mazda'nın mutlak zafere ulaşacağı ve kötülüğün evrenden tamamen silineceği öngörülüyor.
Kozmolojik bir kesinlik var yani.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bu felsefenin insanların günlük yaşamına yansıması nasıl oluyor? Bu sadece soyut bir yaratılış hikayesi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi sunuyor olmalı.
Kesinlikle bir yaşam biçimi sunuyor. Hatta bir sosyoekonomik reform hareketi. Zerdüşt, sürekli savaşan ve talanla geçinen göçebe kabilelerini yerleşik hayata ve tarıma yönlendirmek istiyor.
Aa, ilginç.
Bu yüzden toprağı işlemek, üretmek, evlenmek, çocuk sahibi olmak, yani hayata katkıda bulunmak en büyük ibadetlerden sayılıyor. Sağlıklı ve güçlü olmak ahlaki bir görev.
Bu inanılmaz bir detay. Yani bugün bildiğimiz pek çok dindeki nefsi terbiye etmek için aç kalma, dünyadan ele tek çekme fikrinin tam tersi bir durumdan bahsediyoruz.
Kesinlikle tam tersi. Zerdüştlük, hayatı olumlayan, çilecilik karşıtı, yani anti-asetik bir yapıya sahip. Kaynakta geçen Seddar metninden bir alıntı bu felsefeyi o kadar net anlatıyor ki.
Nedir o alıntı? Bizim dinimizde yemeden bir gün geçirmek günahtır.
Bir dakika, ne? Yemeden bir gün geçirmek günah mı? Bu oruç kavramını tamamen tersine çeviriyor.
Aynen öyle. Alıntının devamı daha da çarpıcı. Bizim için oruç, gözle, dille, kulakla, elle, ayakla işlenen günahlardan uzak durmaktır.
Vay canına!
Oruç, bedeni zayıf düşülen bir eylemsizlik değil, ahlaki olarak aktif ve temiz kalma eylemidir. Hayatı ve üretimi kutsayan bir din için bundan daha tutarlı bir tanım olamazdı herhalde.
Bu üretim ve saflık vurgusu aklıma hemen en bilinen sembolü, yani ateşi getiriyor. Çoğumuzun aklında Zerdüştlük eşittir ateşe tapma gibi bir imaj var. Kaynak bu klişeyi nasıl ele alıyor?
Bu, Zerdüştlüğe yapılmış en büyük haksızlıklardan ve en eski yanlış anlamalardan biri. Ateş, evet, ilkel Aryan dininden beri kutsal bir element. Ama Zerdüşt ona yepyeni bir sembolik anlam yüklüyor.
Nasıl bir anlam?
Ateş, Tanrı'nın kendisi değil, onun ışığının, bilgeliğinin ve saflığının yeryüzündeki temsilcisidir.
Yani bir nevi ilahi olanın görünen yüzü gibi. Ona bakarak asıl kaynağı hatırlıyorlar.
Mükemmel bir tanım. Tam olarak bu.
Bu yüzden tapınaklarda, yani ateşgahlarda ve evlerdeki ocaklarda kutsal ateşin sürekli yanar halde tutulması çok önemli. Ama ateşin kendisine tapınılmaz. O ateşin temsil ettiği saflığa ve ışığa saygı gösterilir.
Anladım. Peki bu inanç sisteminin takvimi, bayramları nasıldı? Nevroz'u biliyoruz ama başka neler var?
En ünlüsü tabii ki yirmi bir Mart'ta kutlanan Nivroz. Kitaba göre aslında altı gün sürermiş ve halkın Nivroz'uyla soyluların Nivroz'u olarak ikiye ayrılırmış.
İlginç.
Ama daha az bilinen ve belki daha da ilginç olanı Gahambar adı verilen altı mevsim bayramı.
Bir saniye, Gahambar dedin. Bu Nevroz gibi tek bir bayram mı yoksa farklı bir konsept mi?
Güzel soru. Bu yıl içine yayılmış altı farklı mevsimsel bayram aslında. Gökyüzünün, suyun, toprağın, bitkilerin, hayvanların ve insanın yaratılışı için düzenlenen şenlikler.
Yani doğayla tamamen iç içe bir takvim.
Kesinlikle hasat zamanı, kışın gelişi gibi doğa döngülerine bağlı kutlamalar. Ve işte burada günümüze uzanan inanılmaz bir köprü var.
Nerede?
Yazar, bu kadim Gahanbar kutlamalarıyla Dersim Kürtlerinin Aralık ayının son günlerinde kutladığı Gahand Bayramı arasındaki büyük benzerliğe dikkat çekiyor.
Gerçekten mi?
Evet, sadece isimler değil, kutlama biçimleri, zamanlaması hepsi birbiriyle örtüşüyor. Bu, Zerdüşt geleneklerinin binlerce yıl sonra bile halk kültüründe ne kadar derinde yaşadığının canlı bir kanıtı.
Bu inanılmaz bir kültürel süreklilik. Peki bu din nasıl bu kadar yayıldı ve sonra ne oldu da geriledi? Tarihsel olarak zirve noktası neresiydi?
Zirve noktası Med ve ardından gelen Pers İmparatorlukları döneminde devlet dini haline gelmesiyle yaşandı. Ama sonra ilk büyük darbe geldi, Büyük İskender'in istilası.
İskender.
İskender sadece toprakları değil, kültürü de hedef aldı. Zerdüşt'ün kutsal kitabı Avesta'nın Persepolis ve Semerkant'taki iki orijinal nüshasının da bu dönemde yakıldığı anlatılır. Bu, hafızaya yapılmış korkunç bir saldırıydı.
Bu ilk büyük travma. Ama sanırım asıl yıkıcı darbe bu değildi.
Değildi. Asıl yıkıcı darbe yedinci yüzyılda başlayan Arap istilasıyla geldi. Kaynak, Zerdüştlüğe inanan Kürtlerin İslamiyet'i kabul etme sürecinin e, pek de barışçıl olmadığını, çok uzun ve kanlı savaşlar sonucunda gerçekleştiğini vurguluyor.
Hatta kitapta acı bir bölüm var bununla ilgili.
Evet, Süleymaniye'de bir mağarada bulunmuş bir deri levhadaki dizelerden bahsediliyor. O dönemin acısını doğrudan hissettiriyor.
Nedir o dizeler?
Kutsal yerler yıkıldı, kutsal ateşler söndü. Büyük beyler kendilerini gizlediler, Arap zulmü Şehrizor'a kadar olan tüm köyleri harap etti. Kadınlar ve kızlar esir alındı, yiğit erkekler kendi kanlarında boğuldular.
Bu tüyler ürpertici. Tarihsel bir olayı çok kişisel ve insani bir trajediye dönüştürüyor.
Bu direnişe rağmen dinin gerilemesi kaçınılmaz oluyor anlaşılan.
Kaçınılmaz oluyor. Müslüman olmayanlardan alınan cizye adlı vergi, sosyal ve askeri baskılar, statü kaybetme korkusu ve tabii ki devam eden savaşlar.
Hepsi birleşince.
Evet, Zerdüşt inananlarının sayısını hızla azaltıyor. Zamanla Kürtler, İslam içi mücadelelerde bile, örneğin Abbasi-Emevi çekişmesinde aktif rol almaya başlıyorlar. Ve sonunda bugünkü tablo ortaya çıkıyor. Kürtlerin çoğunluğu Sünni İslam'ın Şafii mezhebini benimsiyor. Yazarın bu konuda ilginç bir yorumu var değil mi? Şafii mezhebinin yapısıyla ilgili.
Evet, bu çok katmanlı bir analiz. Yazar, Şafii geleneğinin, örneğin Türklerin çoğunlukla bağlı olduğu Hanefiye geleneğine göre yoruma ve eleştiriye daha açık bir yapıda olduğunu belirtiyor.
Daha esnek bir yapı yani.
Evet, bu esnekliğin Kürdistan'da tarikatların ve farklı Sufi yorumlarının yayılmasına zemin hazırladığını öne sürüyor. Hatta bir adım daha ileri gidiyor.
Ne diyor?
Bazı İslami kuralların bu coğrafyada daha esnek yorumlanmasının ardında binlerce yıllık Zerdüşt inancının o hayatı olumlayan, katı kurallara mesafeli duran kültürel mirasının örtülü bir etkisi olabileceği hipotezini ortaya atıyor. Yani eski inancın hayaleti, yeni inancın içinde bir şekilde yaşamaya devam etmiş olabilir diyorsun. Peki bu kadim dinden geriye somut olarak ne kaldı? Bugün dünyada ne kadar Zerdüştü var?
Kitapta yer alan bin dokuz yüz yetmiş altı verilerine göre yaklaşık yüz otuz bin kişi. Bugün bu sayının biraz daha fazla olduğu tahmin ediliyor. En bilinen topluluklar Hindistan'a göç eden Parsiler ve İran'da kalan ve Gebriler olarak adlandırılan topluluk.
Evet, Parsiler.
Ama Zerdüştlüğün izleri sadece bu resmi rakamlarla sınırlı değil. İşte bu bizi en kritik sorulardan birine getiriyor. Yezidiler kimdir? Çevrelerinde o kadar çok efsane, o kadar çok yanlış anlama var ki, kitap onları bu büyük resimde nereye yerleştiriyor? Kitap bu konuda çok net bir tavır alıyor ve Yezidiliği Zerdüştlüğün bir tarikatı, yani Mazdaizmin zamanla farklı unsurlarla karışmış bir formu olarak tanımlıyor.
Yani o korkunç iddiaların aksine.
Evet, onlar popüler kültürdeki o korkunç ve yanlış algının aksine şeytana tapanlar değil.
Peki Melek Tavus figürü nereden geliyor? Bu yanlış anlama neden kaynaklanıyor?
İnançlarının merkezindeki melek tavus, Tanrı'ya isyan etmiş ama sonra binlerce yıl gözyaşı dökerek cehennem ateşini söndürmüş ve pişman olmuş bir melektir.
Tanrı tarafından affedileceğine inanılır.
Yani hikaye kurtuluş üzerine kurulu.
Kesinlikle. Hikaye mutlak kötülük değil, düşüş ve nihai kurtuluş üzerine kurulu. Bu yüzden ona saygı duyarlar, tapınmazlar. Bu karmaşık teoloji dışarıdan bakanlar tarafından tamamen yanlış yorumlanmış. Ve en önemlisi Yezidilerin kutsal metinleri ve ibadet dilleri Kürtçedir.
Bu da kültürel kökleri netleştiriyor.
Aynen öyle.
Anladım. Yani Yezidilik, Zerdüştlüğün en görünür mirasçılarından biri. Peki ya daha geniş anlamda sıradan insanların günlük hayatında, kültüründe yaşayan izler var mı?
Olmaz mı? O kadar çok ki kaynakta da listeleniyor. Sabahları güneşe dönerek dua etme alışkanlığı, aile ocağının ve ateşin kutsal sayılması, ateşe tükürmenin hakaret sayılması gibi.
Aynen. Ateşe tükürmenin veya onu suyla söndürmenin büyük bir hakaret ve günah kabul edilmesi. Bunların hepsi Zerdüştlüğün temel ilkelerinin halk kültürüne sinmiş halleri.
Ve tabii ki her yirmi bir Mart'ta yakılan o devasa Nivroz ateşleri.
Elbette. Nivroz ateşleri sadece baharın gelişini değil, aynı zamanda kötülüğe ve karanlığa karşı iyiliğin ve ışığın zaferini simgeler. Bu, Zerdüşt felsefesinin en saf, en coşkulu kutlamasıdır. Binlerce yıllık bir mirasın her yıl yeniden canlanmasıdır. Gerçekten muazzam bir yolculuk oldu. Zerdüşt'ün Med topraklarında doğan, hayatı ve üretimi kutsayan reformist öğretisinden başladık.
Bir imparatorluk dini haline gelmesini gördük.
Ardından İskender ve Arap istilalarıyla yaşadığı trajik gerilemeyi ve en sonunda Yezidilik gibi inançlarda, Gaksank gibi bayramlarda ve Nivroz ateşleri gibi geleneklerde nasıl inatla hayatta kaldığını gördük.
Son olarak aklında kalması için yazarın işaret ettiği bir noktayla bitirelim istersen.
Tabii.
Zerdüştlüğün özünde üretken, tarıma dayalı, yapıcı bir yaşam felsefesi sunduğunu, bunun da aslında yıkıcı göçebeliğe ve doğayı talan eden eylemlere karşı ahlaki bir duruş olduğunu anladık.
Yani ekolojik bir tarafı da var, hem de nasıl? Bu da aklımıza şu soruyu getiriyor. Ekolojik krizlerle, iklim değişikliğiyle ve sürdürülebilirlik sorunlarıyla boğuştuğumuz yirmi birinci yüzyılda doğayı korumayı ve işlemeyi kaotik bir yıkım gücüne karşı verilen kutsal bir mücadele olarak gören bu kadim felsefenin bize bugün söyleyeceği bir şeyler olabilir mi?